Evet arkadaşlar, şimdi bu kaşıklarımızı, çatallarımızı tencerede kaynatacağım. Eskiden bulaşık makinesi falan pek olmadığı için annem rahmetli devamlı böyle sık sık kaynatırdı. Şöyle şimdi bunları atıp tenceremize bilirsiniz. Aynı güzelliği verecektir parlaklığı. Evet arkadaşlar, bir miktar çamaşır deterjanı, çamaşır suyu, su ilave edebiliriz. İsterseniz de sirke ve karbonatla da aynı işlemi de yapabilirsiniz. Aynı. Bir miktarda bulaşık parlatıcısı da atabilirsiniz veya bu kaynadıktan sonra parlatıcıyla ayrı tek tek de sürtüp temizleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar üzerine sıcak su dökelim ki deterjanın, ilacın etkisi gitsin. Sonra güzelce bir durulayıp kaldıracağız inşallah. Şimdi arkadaşlar kaşıklarımız sıcak suda beklerken bunun suyuna da şöyle biraz bıçaklarımızı falan atalım.
Arkadaşlar, şimdi bu tenceremizdeki suyu içine bir miktar da Vim attım. Böyle bu şekilde tencerelerimizi parlatabiliriz. İlacı, deterjanı ziyan etmeden bu şekilde, her ne kadar her zaman yıkayıp sürtüp temizlesek de bu şekilde yapmak daha bir iyi oluyor arada. Evet arkadaşlar, tencerelerimi sürterken küçük bir parça alüminyum teli de kullandım, bezin içine sardım. Bu şekilde sürterek böyle tencerelerimizi biraz daha parlatabiliriz. Eskiden dolaplar yoktu raflarda. Her yıl bütün porselenler, çinko kaseler, tabaklar, tencereler çamaşır sularıyla kaynatılırdı. Tencereler tek tek sürtülürdü. Kullanılan, kullanılmayan bayağı bir günlerce uğraştırırdı o işler. Şimdi tabii daha kolay, daha az ara sıra yapılan bu işlemler. Herkes sağlıklı günlerde kullanmamız dileğiyle.